Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam.
Nasılsın Vahit?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyi olmaya çalışıyorum. Bugün yeni bir seriye başlayalım diye seninle konuşmuştuk. Duyurmuştum da aslında ama canlı yayın ileride yapacağız diye de aslında diğer videolarda söylemiştim ben. Belki dikkat etmişsindir. Şu an normal daha önceden çekilmiş bir yayın şeklinde yapıyoruz ama ikinci, üçüncü yayınlarda canlı yayın şeklinde yapacağız. İki kişi, üç kişi böyle daimi yorumcu gibi olacak. Geçici konuk da misafir de edebiliriz. Oralarda zaten işte popüler sohbet mesajları da olur. İnteraktif bir program şeklinde de çevireceğiz. Bugün işte teknik imkansızlıklardan dolayı biz de çok bilmediğimiz için bunu normal daha önceki yapmış olduğumuz kayıtlar gibi yapacağız. İstersen ben çok kısa işte Cato mektupları diye adlandırdım. Cato's Letters nedir? Ona çok kısa girelim 1-2 dakika. Ondan sonra zaten izleyici anlayacak, bağlamı kuracak. İlk konumuzdan başlayıp devam ederiz.
Tabii hocam.
Yani bunu seçme sebebim, seninle de biraz önce yayını başlatmadan önce konuşmuştuk. Hep işte Amerikan kurucu babalarından bahsederiz. Zaten literatürde de böyle geçiyor ama onların da aslında kurucu fikri ortaya atan bir kurucu babaları var. Yani kurucu babalarının kurucu babaları diyebileceğimiz biraz ilginç bir şey de olsa İngiltere'de ilk cumhuriyetçi fikirleri ortaya atan akil adamlar diyebileceğimiz ya da entelijansiyanın bir parçası diyebileceğimiz bu Commonwealth Man denilen şey var ya, bugün işte İngiliz Milletler Topluluğu'nu tarif eden o Commonwealth'teki ileri gelen entelektüel isimler. İşte John Trenchard'la Thomas Gordon'un kendi aralarında yazışmış oldukları bu Cato mahlasında kullanmış oldukları bu Cato'da Cato the Elder, genç Cato diye çevirebiliriz. Bu Roma'daki işte Cumhuriyet'in savunucularından olup daha sonra aslında karşıt da olsa Pompey'in tarafını tutup mecburiyetten biraz da Sezar'a karşı iç savaş başlatan, Senato'da böyle ateşli konuşmalar, cumhuriyetçi konuşmalar yapan, kendine göre Roma değerlerini savunan bir isim. Tabii savaşı kaybediyorlar. Cumhuriyet yıkılıyor. Tabii çok sonra oluyor. İç savaş bayağı sürüyor. Ama artık Roma İmparatorluğu'na geçiliyor. Bu yüzden de bunların kendi arasındaki yazışmalarından bir çeşit bir cumhuriyetçilik fikri doğuyor. Yani evet, bir Lord Protector deneyebileceğimiz işte Cromwell deneyimi esasında ilk anti-monarşist diyebileceğimiz İngiliz tarihinde ve dünya demokrasi tarihindeki bir figür olarak ortaya çıksa da entelektüel anlamda bilhassa Amerika kurucu babalarının kendisinden çünkü 40 30-40 yanlış hatırlamıyorsam sene önceki entelektüel tartışmalar yazışmalardan etkilenerek işte Benjamin Franklin biraz daha yaşlı George Washington ama Thomas Jefferson, John Adams gibi önemli kurucu babaları etkileyen isimler ve bu mektuplarla yazışmalar sayesinde açıkçası bu cumhuriyet fikirleri ve Amerika'nın kurucu felsefesi oturuyor. Bunların da yine bir İngiliz sömürgesinden çıkmış olması, Fransız devriminden aslında bağımsız İngiltere'de kaynaklanan ve dolayısıyla Fransa'daki o işte kardeşlik, özgürlük gibi o düsturdan farklı, biraz daha sağa yakın ya da nasıl diyeyim liberal değil ama liberteryen bir cumhuriyetçi fikri oluşuyor. Bu yüzden de zaten Cato's Letters daha sonrasında reaksiyon olarak mesela biraz önce söyledim ya, Thomas Jefferson bu mektuplardan, John Adams etkileniyor bu yazışmalardan diye. John Trenchard'la Thomas Gordon arasındaki. Alexander Hamilton da mesela buna karşı bir şey geliştiriyor. O da Caesar's Letters diye kendisini Julius Caesar'la bir tutarak Alexander Hamilton biraz daha merkeziyetçi, daha klasik güç yanlısı bir kurucu baba. Onların arasındaki şeyi de çok güzel yansıttığını düşünüyorum. Sonrasında bu Cato Institute etrafında 20. asra geldiğimizde tam anlamıyla bir liberteryen think tank'e dönüşüyor. İşte Murray Rothbard'lar, bunlar Ludwig von Mises'lar, Avusturya ekolü. Ekonomiye de daha çok aslında sirayet eden ama yine
Hocam burada böleceğim ama bir şey sormak istiyorum ben.
Tabii.
Şimdi Cato's Letters ve Amerika'nın kurucu babalarının ortaya attığı bazı fikirler olduğunu söylediniz ya.
Hı
Bu fikirleri çok temel şekilde biz nasıl özetleyebiliriz?
hı.
Az önce liberteryen dediniz mesela.
Evet.
Ama hani Amerika'nın bir kurucu ideolojisi olduğunu, tıpkı hani Fransız devriminde kurucu en azından etiketlerin olduğunu bildiğimiz gibi Amerikan devletinin de kuruluşunda bazı çok temel fikirlerin merkezde olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
İşte bu Federalist Papers da bunun içerisinde bahsettiğiniz Cato Letters da önemli.
Hepsi bağımsızlık bildirgesi, anayasanın kendisi, hepsi yani bütün bu metinlerin hepsinde ki zaten iki tanesinin yazarı Thomas Jefferson bu bahsetmiş olduğun o temel mevhumları barındırıyor. Çok kısa söylemek.
Ya bu mevhumlar nelerdir? Mesela benim aklıma gelenler bir tanesi bir kere bireyin özgürlüğünün merkezde olması.
Evet.
Yani bu sadece sosyal anlamda, toplumsal anlamda değil, aynı zamanda ekonomik anlamda da hür teşebbüsün, yani piyasadaki bireyin bağımsızlığının çok ciddi olarak merkezi olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bunun güvenceye alınmasının en temel işlevlerden biri olduğunu görüyoruz. Bunun yanında işte devletin yetkilerinin sınırlandırılmasına dair de ciddi fikirler görüyoruz.
Evet.
Başka neler ekleyebiliriz bunlara mesela?
Biraz aslında girizgah yaparken tarihsel süreci, hani ilk defa bu ismi hem şahsın kendisini hem de bu mevhumu, bu yazışmaları ilk defa duyanlar için kafalarında bir şey otursun diye örnek verdim. Fransız devrimi, Amerikan devrimi, bunların ikisi birbirine biliyorsun yakın devrimler kronolojik olarak. Bu ikisi birbirinden aslında çok farklı.
Tarih olarak evet.
Bugün bakıldığında aynıymış gibi görülebiliyor. Bazı siyasi saiklerle Türkçe'ye çeviriler yapılırken Hasan Ali Yücel zamanında filan da o şekilde işlenmiş ama aslında birbirinden çok farklı iki devrim görüyoruz. Nedir bu? Birincisi Amerikan devrimi daha liberteryen. Fransız devrimi ise bu iki dikotomi üstünden gidebiliriz. Fransız devrimi ise daha liberal. Buradan neyi kastediyoruz? Birisi daha sola yakın, birisi daha sağa yakın. Bunlar neyi kastediyor? Örneğin Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nı, devrimini en önemli kıvılcımı ne yaktı dersek biliyorsun ki Tea Party. Ardından bu Occupy Wall Street'ten önce Tea Party Movement çıkmıştı biliyorsun. Daha sonra ondan etkilenerek Occupy Wall Street çıktı.
Hı hı.
Ve aslında o süreç biraz da Donald Trump'ı iktidara getirdi biliyorsun. Oradaki Tea Party neydi? Boston'da biz vatandaş mıyız? Vergi mükellefi miyiz? Köle miyiz? Tam olarak neyiz diyen çoğunluğu Anglo-Sakson, Amerikalı, burjuva diyebileceğimiz, bu işte Amerikan kurucu babalarının da içinden çıkmış olan kitle ve aslında daha temelde de genel olarak kolonilerde yaşayan İngiliz İmparatorluğu'nun bir parçası olan Amerikan halkı. Biz oy kullanamıyoruz, temsil edilemiyoruz ama bizden vergi isteniyor. Bunun ne gibi bir ideolojik altyapısı vardan bu kadar basit bir gerçeklikten çıkan bir hareket oluyor aslında. Ve bu da Amerikan devriminin temelinde aslında bir minimalist yaklaşım olduğunu gösteriyor. O da nedir? Küçük bir devlet olsun, hür teşebbüsün öne açılsın ve öne açılmış olan burjuva ya da işte orta sınıf kendi ayaklarının üzerinde durur. Müdahaleci, büyük, maksimalist bir devlete ihtiyacımız yok. Kağıt üstünde baktığımızda İngiltere Kralı bize hangi altyapı yatırımını yapıyor? İngiltere Kralı burayı ilk başta ta gelen settler'lar, pioneer'lardan başlayarak kendi içlerinde bulunmuş olduğu Amerikan devriminin yaşanmış olduğu, bağımsızlık mücadelesinin yaşanmış olduğu döneme kadar aslında ne yapıyor? Her şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Bir de üstüne vergi ödüyoruz. İngiliz İmparatorluğunu besliyoruz. Ama karşılığında herhangi bir temsiliyet görmediğimiz gibi açıkçası Amerikan Lord, İngiliz lordları tarafından da yönetiliyoruz. Yani bir aristokrasi karşıtı, Ama
Bir de merkeziyetçilik karşıtı bir yanı da var diyebilir miyiz?
tabii,
Nihayetinde İngiltere merkezinden yönetilmek istemiyoruz biz diyen bir Amerika var.
tabii.
Yani bizi
Hatta kendi aralarında bile, yani o çok böyle clear cut bir şey değil. Biraz önce de bahsettim. Zaten Cato's Letter'a karşılık işte olarak Caesar's Letters diye Alexander Hamilton, bir başka Amerikan kurucu babası mesela karşı görüşte. Kendi aralarındaki çatışmanın sonucunda bugünkü bilmiş olduğumuz Amerikan anlayışı ortaya çıkıyor. Ama ekseriyeti, kahir ekseriyeti diyebileceğimiz aynen senin dediğini söylüyor. Ve hatta bir adım daha ileriye gidiyorlar. Bugün güncel tartışmalar için çok önemli mesela olan nedir? Uyuşturucunun serbest kalması, yani kanabinin işte legalize edilmesi, efendim kürtajın bütün ülke genelinde, eşcinsel evliliklerin bütün ülke genelinde ya da bir vergi ortaya atıldığında bütün ülke genelinde yaygınlaşmasına mesela niçin karşı Amerika'da çok önemli bir kitle? Tam olarak bu kurucu felsefeyle alakalı. Sadece İngiltere'de bir imparatora ya da bir krala bağımlı kalmanın ötesinde kendi içlerinde de yeniden bir merkezi devlet otoritesi istemiyorlar. Her
yani her eyalette yasakları ve kuralları o eyaletin yasama organları belirlesin diyorlar kısaca.
kendi sosyolojisi belirlesin.
Bu yüzden de hani Anayasa Mahkemesi gibi federal yapıların bütün eyaletlere söz geçirmesi fikrine ciddi bir tepki var.
Tabii,
Bu bizim Cumhuriyetçi Parti içerisinde kümelenmiş gruplarda gördüğümüz bir tepki var.
tabii, tabii.
Şimdi buyurun hocam.
Daha sonrasında işte federalist diye, yani cumhuriyetçiler ve demokratlar olarak biliyorsun Republican and Democrat beraber bir partiyken sonra ikiye ayrıldılar.
Hı hı.
Bu Jackson döneminden sonra biraz Jacksonian demokrasi dedikleri, demokratlar dedikleri o çok sonraki bir dönem. O döneme kadar aslında bir fikir ayrılığı yok. Bütün Amerikalı liderler ilk 20-30 sene haricinde Amerika Birleşik Devletleri kurulduktan sonra mesela İngiltere ile bir başka savaş oluyor. Fransız devrimi gerçekleşiyor. Fransızların yanında İngiltere'ye karşı savaşa girelim mi gibi bir sürü tartışma oluyor. Ama sonuçta ne oluyor? İngilizlere karşı düşmanımın düşmanı dostumdur gibi bir bakış açısı yok. Yani Monroe Doktrini çok sonra oturuyor. Bu da neyi gösteriyor bize? Amerikan kurucu babalarının dış politikasını da anlatıyor bize. Sadece ekonomi değil. Ekonomide evet libertaryen, evet faiz karşıtı, evet merkezi hükümete karşı, evet müdahaleci bir ekonomik anlayışa karşı, evet bir refah devletine karşı bir ekonomik bakış açıları var. Bunların hepsi minimalist adamlar.
Mümkün mertebe bireyi ve onun teşebbüs hürriyetini önceleyen, merkezi hükümete sadece üniter bir yapı olarak değil. Bugün bile biliyorsun mesela Washington DC denmesinin sebebi nedir? District of Columbia. Orası merkezi bir yönetim olduğu için onun işte valisi olmasın, onun işte oy hakkı olmasın gibi düzenlemeler yapılmış. Yani bir tahakküm kurmasın, bir merkezi otorite oluşmasın. Aynı şekilde kendi eyaletleri içerisinde bile eyaletin güçlü olmasını istemiyorlar. 1900 yanlış hatırlamıyorsam 12'ye kadar Vahit %4'ü geçmeyen bir kurumlar vergisi var.
Burada şunu soracağım hocam ben. Eyaletin güçlü olmasını istemiyorlar bir örnek olarak söyledik ya, ya da merkezi devletin güçlü, kime karşı güçlü olmasını istemiyorlar?
Evet.
Bunu da cevaplamak bence çok hayati.
Tabii, tabii. Halka karşı. Yani mesela halk kavramını açmak gerekiyor.
Ben sadece halka değil aynı zamanda piyasa aktörlerine karşı diye okuyorum bunu.
Tabii tabii. Şimdi şöyle.
Sonuçta halk tek başına bir anlam ifade eden bir siyasi aktör değil.
Tabii tabii. Hatta şöyle bir şey demek gerekir. Amerika'da Fransa'daki bunlar birbirinin contemporary, yani nasıl diyelim, bunlar birbirinin çağdaşı iki devrim olduğu için arasında çok bariz farklar var.
Çağdaşı.
Örneğin mesela kamu yararı.
Hı hı.
Bu biliyorsunuz Fransız devrimiyle ortaya çıkmış olan bir şey. İşte kamu adına savcıların ortaya çıkması, ondan sonra nasıl diyelim işte bir social contract, değil mi? Bütün bunlarda bir soyut bir mevhum var. Nedir o? Halk yararı, halk. Amerika'da ise halktan kasıt bireylerden oluşan ama birbirine tahakkümü engelleyen, mesela dediğin gibi ekonomi anlamda baktığımızda da bunların her birini müteşebbis olarak görüyor. Yani bir insan hayattaysa, yaşıyorsa devletten ya da bir başka kiliseden ya da bir başka organizasyondan nemalanmaz. Kendi ayakları üstünde durur. Dolayısıyla birey müteşebbüstür. Bunu niye mesela söylüyor? Çünkü aristokrat yok. Hani bununla alakalı ben bir video da koydum, bilmiyorum kanalda izledim mi? İsmet Özel'in yine 40 Kanat'taydı galiba. Mirgün Cabas'ın bir programında. Benim hep dikkatimi çeken bir şeydi o. Türkiye'deki entelijansiya diyebileceğimiz, nasıl diyelim ona? Entelektüel kesim, entelijansiya diyemeyiz ama entelektüel kesim, okumuş kesim diyelim. Türkiye'de hep nasıl bir aydınlanma fotoğrafı çiziyor bize, bir portresi çiziyor. Diyorlar ki işte aristokrasi var, burjuva var, işte bir tez var, onun karşısında bir antitez var, bunda bir sentez oluşmuş.
Bir aydınlanmacı, ta belki barışla alakalı Immanuel Kant'a götürebileceğimiz ya da işte Fransızlar açısından bakacak olursak, Fransız devrimi, devrimci zihniyetle bakacak olursak işte Jean-Jacques Rousseau'ya, ne bileyim belki Voltaire'e götürebileceğimiz bir bakış açısı Atatürk'te tezahür etti ve Türk aydınlanması da böyle bir şey. Çünkü bütün dünyada böyle, bütün medeni işte ya da medeni demiyorum, muasırlaşmış memleketlerin hepsinde bu yol takip ediliyor diyor. Mesela o videoda çok güzel bir ister istemez yani farkında olmadan doğal gelişen bir diyalog sonucu mesela şu ortaya çıktı. Amerika'da Amerikalı lordların olduğu gibi bir cehaletten de kaynaklanan ama aslında tam cehalet değil, ön kabulden, ön yargıyla kabullenilen bir paradigmanın dışa vurumu var. O ne? Yani bizim entelektüel olarak belli bir seviyeye kalkabilmemiz için toplumsal sınıflar olmalı.
Evet.
Halbuki Amerika toplumunda ne görüyoruz? Soylu yok. Geçmiş bağlarını kopartmış bir Amerikan halkı görüyoruz. Bugün evet İngilizce konuşan bir Amerikan halkı var ama Orta Batı'da biliyorsun Almanca konuşan insanlar da var. Hatta Nazilerin bir propagandasıydı bu. İşte 2-3 oyla Amerika Birleşik Devletleri'nin dili İngilizce olmaktan işte Almanca olmaktan İngilizceye döndü gibi. O bir propaganda ama bir geçerlilik tarafı var. Amerikan kurucu babalarının dörtte biri filan ana dili Almanca. Yani bu da bize neyi gösteriyor? Çok farklı etnik kökenlerden ve farklı kiliselerden. Mesela oradaki laiklik anlayışı da niçin farklı? Fransa'daki laiklikle Amerika'daki sekülerlik. Çünkü kilise çok etkin Amerika'da. Ama her birinin farklı mezhebi var. Çünkü farklı coğrafyalardan gelmişler. Bu da yasalara dönüşürken, Amerikan aklı ortaya konulurken, ortak aklı ve Amerikan devlet şuuru ortaya çıkarken bize kıta Avrupa'sından hatta bağrından kopmuş olduğu ada coğrafya yani İngiltere'den, Büyük Britanya'dan farklı bir batılılaşma örneği gösteriyor. Farklı bir muasırlaşma örneği gösteriyor. Belki mesela Japonya'yı aldığımızda reaksiyonel bir şey o. Ama Amerika çok biricik bu konuda. Çünkü bütün bu ezberleri kırıyor. O yüzden Fransız devriminden farklı diyoruz. Çünkü burada bir toplumun, halkın öncelenmesi yok. Çünkü o da tıpkı bir devlet aparatı, bir emperyal güç gibi bireyi, dolayısıyla müteşebbisi ezen. Aynı şekilde inançları da ezen, inançları da kontrol eden bir yapı. Bugün baktığımızda Amerika'da kiliselerin en önemli vazifesi nedir diye düşünecek olursak mesela soru cevap yapalım. Kiliseler bugün çok önemli Amerika'da ama oy deposu olarak mı değil. Evangelikler Bu neokonlarla beraber etkin olmaya başladılar. Ama klasik 20. asrın ortası, başını düşünelim. 19. asrı düşünelim. Yani devrimden çok sonra, iç savaştan sonra. Baktığımızda en temel neyi görüyoruz? Hayır işleri ve sağlık hizmetleri. İlginç. Mesela
Yani aslında bir anlamda sosyal devletin bıraktığı boşluğu doldurmak.
yerine geçmiş. Tabii. O yüzden kiliseleri dışlamıyor. Ama herkesin farklı kilisesi olduğu için Baptist var, Metodist var, değil mi? Katolik var. Daha sonra yeni göçler olunca İtalyanlar, İrlandalılar gelince. Bu da bize şunu gösteriyor. Kamusal alandan din çıkmıyor ama dinin olması gerektiği gibi bir alanı var. Mesela din ne içindir? Yaraları sarmak içindir. Dolayısıyla Amerika'daki sağlık sisteminin paralı olmasının sebebi ne? Parası olmayanlar kendi kilisesinin hastanesine gidiyor Amerika'da.
Dolayısıyla aslında fonksiyonelleştiriyor sistem içerisindeki her yapıyı.
Evet ama hiç kimse kimseye tahakküm kuramıyor.
Ama o
Yani bu kilise diyelim ki Baptist Kilisesi Quaker'ların üstünde bir baskı kuramıyor. Hatta biliyorsun işte Amişler gibi böyle çok daha radikal işte Quaker'lar gibi dini gruplar bugün bile mesela şekilce bizdeki Azimendiler gibi giyiniyorlar. Bugün bile varlıklarını devam ettirebiliyorlar. Niçin? Amerika'nın kuruluş felsefesiyle örtüştüğü için. Ama dinsiz hatta böyle senkretik bir sürü dinler çıktı ya, örnek vereyim. Mesela Scientology değil mi? Yeni bir din de kurabiliyorsun.
kült hareketlerden bahsediyoruz, değil mi?
O da iyi. Tabii tabii. Onlar da organizasyonel bir hal alabiliyorlar. Dolayısıyla aslında son derece iyi işleyen bir yapı var. Bütün bunları nereye bağlayabiliyoruz? Fransız devriminden tam zıttı, yani Hegelyen bu solcuların sevdiği şekilde anlatalım. Bir tez, bir antitez var, bir sentez çıkıyor diyor ya. Eğer tezi Fransız devrimi olarak alırsak tam onun antitezinde Amerikan devrimi var. Dolayısıyla bu bize farklı bir muasırlaşmış örnek teşkil ediyor. Bu Cato's Letters'da da aslında biraz bunu anlatmak istiyorum ben. Cato Institute de bunun etrafında kurulu demiştim ya.
Hı hı.
Rothbard dediğimiz adam da sonuçta Avusturya ekolünün temsilcisi. Birazdan onlara gireceğiz. İşte Milton Friedman'la, monetaristlerle, Keynes'in, John Maynard Keynes'in işte onların arasındaki fark, işte Chicago ekolü ile Keynes'in ekolü arasındaki fark. Aynı şekilde Avusturya ekolü ile Chicago ekolü arasındaki fark ya da biraz daha strüktür, biraz daha sola yakın bir ekonomiyle bakış açısındaki fark bile aslında bize Amerika ve Fransız devrimleri arasındaki farkı gösteriyor. Bu minvalde bakınca, şimdi bunun da son 5 dakikasına giriyoruz, toparlayayım.
Evet.
Bu minvalde bakınca biz ne görüyoruz? Demek oluyor ki her cumhuriyetçi fikir kendi içerisinde doğmuş olduğu coğrafyaya has özellikler teşkil edebiliyor. Amerika'nın farklı olmasının sebebi Amerika'da sosyal sınıflar yok, toplumsal sınıflar yok, aristokrasi yok. İmparatorluktan da ayrılmış, merkezi yapısı da kuvvetli olmayan ama entelektüel birikimi de çok olan. Yani Roma'daki cumhuriyet fikri nasıl diyelim işte optimatlar ya da işte daha öncesinde patriciler, plebler arasındaki ayrım, o toplumsal sınıf Amerika'da var mıydı? Yoktu. Dolayısıyla cumhuriyetçilik aslında ne? Daha böyle genel, vague, her şeyi içine alan bir çatı tanım. Türkiye'nin cumhuriyetçiliği de, Amerika'nın cumhuriyetçiliği de, Fransa'nın cumhuriyetçiliği de, işte Cromwell'den biraz önce bahsettik. Britanya'daki cumhuriyetçilik de reaksiyonel anlamda, her ne kadar bugün devam etmese de. Yarın öbür gün Rusya'da belki ortaya çıkacak olan, değil mi? Bir cumhuriyetçilik, hepsi birbirinden farklı olabilir. Bu Cato mektuplarında anlatılan cumhuriyetçilik fikri Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde tezahür etmiş ve bunun etrafından ekonomi, hatta dış politika, şimdi tek tek gireceğiz. Nasıl diyelim, bilim felsefesi, siyaset felsefesi, özgürlükler, iç siyaset, aklına ne geliyorsa hukuk, uluslararası hukuk ve daha aslında önemli olan toplumsal yapıdaki işte içeriye dönük hukuk. Bütün bunlara baktığımızda çok farklı tezahürlerini görüyoruz. Türkiye'de bu konular çok bilinmediği için işte sen, ben, işte Yaşar, daha sonra konu başlıklarına göre alabileceğimiz misafir, geçici konuklar ya da onlardan da daimi çoklu canlı yayında dönebileceğimiz yorumcu da olabilir. Bunlarla bu konuları değerlendirip bir farklı bakış açısı sunmaya çalışacağız. Şimdi seninle birazdan ekonomide, dış politikada yapmaya çalışacağımız gibi. Çünkü böyle de bir gerçeklik var. İşte o videoda anlattığım gibi Mine Kırkkanat'la İsmet Özel arasındaki tartışmada hayır öyle bir şey yok demenin pek bir mantığı yok.
Hı hı.
Bunu da Türkiye'de çok güzel uyguluyorlar. Sözü de sana bırakacağım bitirmeden. Şunu söyleyeyim. Elbette ki herkes bu konulara kafa yoracak kadar vakit bulamayabilir. Ama karşımızda şöyle bir ben yapı görüyorum, bir art niyet görüyorum. Şimdi doktorlar, mühendisler, mimarlar, avukatlar toplumdaki çoğunluğu teşkil ediyor okumuş kesimin. Ama bunların bu konularda cahil olduğunu biliyoruz değil mi Vahit? Bunlara belli bir hap şeklinde, belli bir eğitim süzgecinden geçirilerek tek bir muasırlaşmak varmış gibi anlatılıyor. Ve bunun üzerinden tek bir ekonomik paradigma varmış gibi anlatılıyor. Onun dışına çıkıldığında tarihte sanki hiçbir uygulaması yokmuş gibi anlatılıyor. Doğudan zaten örnek veremiyorsun ama sana batıdan da örnek verdirtmiyorlar. Dolayısıyla seni yanlışlığı ispatlanmış, Tarihsel olarak tekerrür etse bile sürekli o çıkmaz sokağa seni sürükleyen bir okumuş ama yarı cahil bir kitleyle seni karşı karşıya bıraktırıyor. İşin kötü tarafı bunların uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi okumayan, okumuş kesim böyle yaparken bu kesimin akademisyenleri de Türkiye'de böyle. Yani ekonomistler, uluslararası ilişkiler uzmanları, işte bir takım olaylar gerçekleştiğinde televizyona çıkan adamlardan bile hani durumu görüyoruz. Son sözleri de sana bırakayım. Tek tek konu konu gideriz inşallah.
Evet hocam, zaten son bir dakikamız kaldı. Ben bu son dediğiniz yerden başlayayım. Bu son dediğiniz yerin akademide bir uluslararası iş bölümü olduğuna dair bazı çalışmalar var ya, yani Türkiye gibi bir ülkedeyseniz siz yarı gelişmiş, gelişmekte olan ya da az gelişmiş, artık adına ne diyorsanız, böyle bir ülkede bir akademisyenin özellikle sosyal bilimlerde fonksiyonu şu oluyor: Ana akım teoriyi almak, o teoriyi Türkiye için uygulanabilir hale getirmek. Başka bir fonksiyon gözetilmiyor genellikle. Bu kabuğu kırabilen akademisyenler tabii oluyor. Şimdi biz bu bölümde bir girizgah yaptık. Önümüzdeki bölümde ekonomiyle başlayacağız. Sonra dış politikayla devam edeceğiz. Zaten süremizin de sonuna geldik. O yüzden şimdilik kapatayım.